Kalp gözü açık olmak ne demektir? Kimlerin kalp gözü açılır?
Kalbimizin de bir gözü var. Manevi bir göz var. Manevi bir kulak var. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerde beyan ediliyor. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri var, onunla anlamazlar, idrak etmezler. Kulakları var, işitmezler, gözleri var, görmezler. Lehum âzânun la yesma'une biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha. Demek ki manevi bir kalp, manevi bir kulak, manevi bir göz var. Başımızdaki göz maddi gözümüz olduğu gibi kalbimizin de basiret denilen, firaset denilen bir gözü var. Tabi bu kalp gözünün açılması, buna firaset de diyebiliriz. Peygamberimizin yine bir hadisinde ittekû firasetel mu'min fe innehu yanzuru bi nurillah. Müminin firasetinden sakının çünkü Allah'ın nuruyla bakar. Tabi Allah'ın nuruyla bakabilmek için yine kutsi bir hadiste Allah Teala işte farzlar ardından nafilelerle kulun Allah'a yaklaşmaya devam edeceği o hadiste özetle ifade ediliyor. Ve bu şekilde kul farz, nafilelerle Allah'a yaklaşa yaklaşa Allah'a yakınlık neticesinde Allah'ın kulu seveceği, Allah'ın bir kulu sevdi mi onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olacağı ifade ediliyor. Tabi özellikle kalple ilgili olan kısmı, basiretle ilgili olan kısmı, demek ki Allah bir kulunu severse onun gören gözü manevi olarak, işiten kulağı, yürüyen ayağı olur. Onun maddi gözü olduğu gibi manevi gözü açılır. Yani biz buna firaset de diyoruz. Ama tabii kalp gözü deyince yine bu konuda da bir takım yanlış anlayışlar, idrakler var. Yani illa kalp gözünün açılması demek, karşısındaki insanın kalbinden geçeni okumak, yanımızda olmayan başka yerlerde olan hadiseleri haber vermek. Bunları da Cenab-ı Hak bazı kullarına özel olarak lütfedebilir, ihsan edebilir ama yani esas mesele bu değildir. Esas gaye bu değildir. Ya da bazı kullarına Allah böyle bir ikramda bulundu diye sadece bundan hareketle o insanın Allah katında en üstün mertebeye sahip olduğu gibi bir mana çıkarılamayabilir. Böyle bir mana vermek doğru olmaz. Dolayısıyla bu özel olarak verilebilir. Hatta bazı Evliyaullah diyorlar ki yani insanın kalp gözünün açılması bazen insana zarar da verebilir. Yani esas mesele kulluktur. Esas mesele Allah'a yakınlıktır. Allah'ın muhabbetine, rızasına ulaşmaktır. Kalp gözü açılmış veya açılmamış bu önemli değil. Ama bazen bir insanın kalp gözü açılıp da başka alemlerle, başka manalarla, yani maddi şeyler olmayabilir. Ama bir takım manevi şeyler de insanı yolundan alıkoyabilir. Manevi lezzetler, manevi hazlar, manevi feyizler.
Esas gaye bunlar değildir. Esas gaye Allah'ın rızasına ermektir. Allah'a gerçek manada kul olmaktır. Allah'a yakınlıktır. Dolayısıyla tasavvufun gayesi bu manevi zevklere ulaşmak da değildir. Hatta bunlar işte insan ayağına bağ da olabilir. Dolayısıyla kalp gözü açık olmayan bir insan belki daha selametle gider, daha Allah'a yakın olabilir. Zaman zaman bu kalp gözü açık olmak veya bir takım olağanüstü bilgiler elde etmek insana zarar da verebilir. Mesnevi'de anlatıldığı üzere mesela insan hayvanatın lisanını bilmek belki bazıları için çok üstün bir şey gibi görülebilir, istenilen, arzu edilen bir şey gibi olabilir ama adamcağız işte hayvanatın konuşmalarına vakıf olmaya başlıyor. İşte horoz tavuklara şöyle diyor, işte bilmem yarın ev sahibinin evi yıkılacak, evini satıyor. Merkebi ölecek, efendim merkebini ucuza satıyor. Şöyle olacak, böyle olacak. Ne evi yıkılıyor, ne merkebi ölüyor, bedavaya onları satmış oluyor gibi böyle bir misal üzerinden Mevlana bunu anlatıyor. Yani dolayısıyla hayvanatın dilini bilmek mi faydalı, bilmemek mi faydalı? Yani onu bilmenin insana doğrudan bir faydası olmaz. Allah insandan keramet değil, istikamet istiyor. Bu kalp gözü açılmak da bu türden bir şey olarak ifade edilebilir. Ama tabii mümin basiret üzere olmalı, firaset üzere olmalı. Bunun da yolu demek ki farzları ihlasla, takva ile yapmak, nafilelere devam etmek, kulluğa devam etmek, zikre, şükre devam etmek. Bu devam edecek olursa Cenab-ı Hak kuluna manevi bir nur veriyor. Gözüne nur veriyor. Peygamberimizin dualarında da var. Vücuduna nur veriyor ve kalp gözü de açılıyor. En azından firaset sahibi oluyor. Ama bunu da tek başına bir hedef, gaye haline getirmemek lazım. Cenab-ı Hak bazı kullarına lütfeder. Cenab-ı Hakk'ın tecellileri farklı farklıdır. Kalp gözü açılabilir. Bir diğerinin açılmayabilir veya firaseti çok fazla açılmayabilir. Bir takım keşifler olmayabilir. Keşifler, bir takım manevi şeyler olmadı diye o insanın derecesinin aşağı olduğu, Allah katında kıymetinin olmadığı anlamına gelmez. Ya da böyle bir takım tecellilere mazhar olan insanın Allah katında en üstün dereceye sahip olduğu gibi bir netice çıkarmak da doğru olmaz.